Bakın şimdi kontağı açtık. Şuraya bir tane masa koydum. Sis farı, motor biraz eğimli duruyor. Beyazken böyle, sarıyken daha yukarıda. Gördünüz mü? Beyaz, sarı. Sarı uzak far gibi oldu yani. Çok güzel. Her iki amaca da hizmet etmiş oldu. Marin tuş, ışıklı. Çok güzel. Güle güle kullansın bakalım. Motorumuz İzmir'den geldi. Ben ilk başta boş halini bir çekmek istedim. Gördüğünüz gibi standart ekipmanlar var. Hemen koltuğu söktüm, hatta sökerken aklıma geldi diye bir başlamadan önce bir video çekeyim. Buraya uçak kanadı çakar. Elcik korumalar. Sis farları. Orta sehpa gelecek. Hemen bir bu güzel mavişimize başlayalım. Ve son halini hep birlikte görelim inşallah. iki bin yirmi dört model Honda N C yedi yüz elli X D C T'nin son haline geldik. Buyurun bakalım. Elcik korumaları görüyorsunuz. Bu şekilde. Hatta motora bir oturayım şöyle. Motorun üzerindeyken tutuş ve tasarım bu. Gayet güzel. on numara oldu. Bu şekilde. Tuşlar burada. Kontağımızı açalım. Bu tuşa bastığımız zaman sarı, bu tuşa bastığımız zaman beyaz yanıyor. Ayrıca beyaz lamba yandığında göstergedeki sis farı ikonu da aktif oluyor. Çünkü biz orijinal soket kullandık. Hiçbir yeri kesip biçmedik. Size bunu şuradan da göstermek isterim. Bakın şimdi. Şu kablo cırt kelepçenin olduğu motorun orijinal tesisatı ile birlikte gelir. Bu taraftan yine orijinal motorun üretiminde kullanılan cırt kelepçe ile birlikte aşağıdan gelip şasenin içinden hiçbir şekilde direksiyona çarpmayacak, engel olmayacak şekilde devam eder. Tuş takımımız bu şekilde. Bakın orijinal tesisatla birlikte gelir. Karşıdan da göstermek istiyorum. Ee, rica etsem düğmenin bir tanesine basar mısın? Evet, şu anda beyaz farlar aktif. Sis farları. Adı sis farı ama aslında ana fara destek amaçlı kullanıyoruz. Mercekli ürünler. Bakın ışığı odaklıyor. Odakladığını birazdan size göstereceğim. Tamam, şimdi bunu kapatalım. Sarıyı açalım. Evet. İstersek de sarı olarak kullanabiliyoruz. Ayrıca sarı far uzağa gösteriyor. Beyaz far yakını gösteriyor şeklinde çalışıyor ürün.
Şu şekilde. Tasarım da çok küçük değil. Motorun gövdesiyle büyüklük olarak uyumlu. Kapatalım. Terlikle bile kalkan orta sehpayı taktık. Şimdi birazdan kaldıracağım. Arka tarafa geçtiğimde en çok sevdiğimiz ürün kırk sekiz L E D. Stop'tan ayrı şekilde bağlıyoruz bunu. Bu şekilde uçak kanadı çakar yapıyor. Fren yapalım. Fren yaptığımızda bu şekilde çakarını yapar ve durur. Gördüğünüz gibi stop'tan daha güçlü. Eski kedi gözüyle birebir yuvası uyumludur. Ekstra bir yeri kesip biçmedik. Güvenlik amaçlı takıyoruz biz bunu. Bakın şöyle uzaklaşayım. Gece bir kilometre, gündüz beş yüz metreden rahat görünür. Samsung L E D'lerden imal ediliyor. Fren yapalım tekrar. Evet. Kuvvetini şöyle göstermeye çalışayım yani kameranın. Bak elime bakın. Bırak abi. Stop farı bile elime gelmiyorken bu L E D geliyor. Gayet güzel. Şöyle bir bitmiş halini size gösterelim dedik. Motorumuz mavi renk. Çok güzel. İzmir Karşıyaka'dan arkadaşımın motoru. Arkadaşlar bir e, dostum daha oldu İzmir Karşıyaka'dan. Nasıl motor, beğendin mi? Hoşlandın mı? Güzel oldu mu?
Valla kullandığımız malzemeler de olsun, işçiliği de olsun. Arkadaşın kendisi de zaten her şey on numara. Yani aklında soru işareti olan gelip bir şeyini bile ise anlar zaten neyin ne olduğunu. Kullanılan malzemeler bile baktığınız zaman zaten belli ediyor kendisini, kalitesini. Hani inşallah çok da güzel oldu. Çok da beğendim, çok da memnun kaldım ben şahsım adına.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun hepimiz inşallah.
Daha sonraki işlemlerde işte CarPlay ihtiyacın olursa falan.
Her zaman. Artık yeni bir adresim burası oldu.
Eyvallah. İzmir'e selamlar.
Bizden de selamlar.
Güle güle kullan.
İnşallah sağ olun.